İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde görevli komando birlikleri, kamu kurum kuruluşları, sivil toplum kuruluşlarıyla ormanlık alanda çöp topladı.
Güvenmeden havalimanı kavşağına geçiyoruz.
Ece. Programda konuşan Vali Meftun Dallı, ormanların yüzde doksan dokuzunun insan kaynaklı çıkan yangınlardan olduğunu söyledi.
Bildiğiniz gibi son yıllarda orman yangınlarında çok ciddi artışlar var. Ortalama iki bin beş yüz iki bin altı yüz civarında her yıl orman yangını meydana geliyor. Bu yangınların yüzde seksen yedisi insan kaynaklı. Geri kalan yüzde on üçü de doğal bir takım sebeplerden dolayı ortaya çıkıyor. Daha çarpıcı bir rakam, bu insan kaynaklı yangınlarda, daha doğrusu yanan tüm ormanların yüzde doksan dokuzu insan kaynaklı yangınlardan çıkan yangınlarda yanıyor. Sadece yüzde biri doğal kaynaklardan çıkan yangınlarda yanıyor. Bakın, toplam yanan orman alanlarının yüzde doksan dokuzu insan kaynaklı yangınlardan dolayı zarar görüyor. Dolayısıyla her birimizin göstereceği küçük küçük hassasiyetler, duyarlılıklar çok büyük zararlardan ormanlarımızı korumamızı sağlayabilir.